Şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hira Nur Dağı'ndan indikten sonra onun peygamberliğini ilk tasdik eden Hazreti Hatice Hanım'dır. Yani bir kadındır. İlk iman eden. Bir. İki, erkeklerden Hazreti Ebu Bekir'dir. Üç, kölelerden Zeyd'dir. Dört, çocuklardan Hazreti Ali'dir. Radıyallahu anh. Bu bir. İkinci bir şey daha. Kayser hocamız söylemişti. Hazreti Ali annesi ne hamile iken annesi Kabe'nin etrafında tavaf ediyormuş. Ve sancısı tutunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin içine gir demiş. Ve dünyada Kabe'nin içerisinde doğan tek insan Hazreti Ali Efendimiz. Onun için Hazreti Ali süper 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 zeka bir insandır. Cennetle müjdelenen 10 kişiden birisidir. Peygamber Efendimizin damadıdır. Ama ilim bakımından efendim Hazreti Ali müthiş bir insandır. Bu Kabe gerçekten Cenab-ı Allah'ın efendim bizler için bir ikramıdır, bir ihsanıdır. Bir arınma yeridir. Temizlenme yeridir. İnsan kirlendiği zaman nasıl banyoya gider, yıkanır, temizlenir. İşte burada da Cenab-ı Allah bu dünyadayken günahlarımızdan yıkanmak için, sıfır günahla Allah'ın huzuruna gitmek için efendim bize fırsat veriyor. Bakın bir ay önce burada bir hanım kardeşimiz bizi hacca gelmişti. Efendim Medine'de ölmek istiyordu. Fakat Medine'de ölseydi hacı olmadan ölecekti. Medine'de Peygamber'i ziyaret etti. Geldi burada hacılığını bitirdi. Uçağa bindi. Uçağa da canlı olarak bindi. Ama uçak Kahire, Mısır üzerinden giderken teyze emanetini teslim etti. Ve şehit olarak vefat etti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu hac ve umre yolculuğuna çıkarken veya evine dönerken hangi safhada olursa olsun ölen hanımlar ve erkekler şehittir diyor. Onun için biz çok güzel bir yoldayız. Bir Allah dostuna birisi soru soruyor. Hocam diyor, acaba Allah bizi seviyor mu?
Saf bir soru. O Allah dostu da diyor ki bunun kolay cevabı var. Çok basit. Nerede olduğuna bak diyor. Şu anda siz neredesiniz? Kabe'desiniz. Allah sizi sevmeseydi bu Kabe'ye gelir miydiniz? Ne yapıyorsunuz? Ona bakın. Namaz kılıyoruz, tavaf yapıyoruz, zikir yapıyoruz, dua yapıyoruz. Öyleyse Allah bizi seviyor. Allah bizi sevmeseydi Allah bizi buraya nasip etmezdi. Çok şükür Cenab-ı Allah, Allah bu güzellikleri bize yaşattı. Burayı göremeyen kardeşlerimize de buraya gelmeyi Rabbim nasip eylesin. Cenab-ı Allah emeklerimizi zayi etmesin. Bu akıttığınız gözyaşları inşallah Peygamber Efendimizin müjdesine dayanarak cehennem ateşini söndürecektir inşallah. Allah hepinizden razı olsun.